Turizmle kalkınma, Meryem Ana, Noel Baba, Türk Hava Yolları. Türk Hava Yolları'yla Türkiye'ye gelip Meryem Ana'yı ziyaret edip Noel Baba'yı ziyaret edip hacı olan gidene dönüş bileti bedava diyeceksin. Propaganda bu. Ya nasıl veririz bileti? Ya kardeşim, adamdan zaten geliş biletini Türk Hava Yolları'yla satacaksın, alacaksın parasını. Dönüşü de vereceksin promosyon olarak. İzmir'de, Antalya'da gezeceğim diye de adam para harcayacak. Bir de sana reklam yapacak. Bundan iyi para kazanma yöntemi mi olur? Turizmle kalkınacaksın. Ya aya çıkarız. Hristiyan toplumunu Türkiye'ye akın akın getirirsin. Yani Türk Hava Yolları'nda adam yer bulamaz. Sıraya girer, sırayla alırsın. Nasıl Arabistan şimdi kota koyuyor, hop Türkiye yılda 5000 kişiden 10.000 kişiden fazla hacca adam götürmem diyor. Sen de hop İngiltere yılda 10 binden fazla kapasiteyi alamam noktasına gelirsin. Bu konuya devam edeceğiz arkadaşlar. Yorumlarınızı bekliyorum.